Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bütün belediye çalışanlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Gönüllü olarak bize dışarıdan destek veren Alpin Outdoor ekibine de çok çok teşekkür ediyoruz. Bu minvalde vatandaşlarımızdan da katılım oldu. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim de ihmalkarlığımız var. Ama şimdi yavaş yavaş bunu telafi ediyoruz, bunu gideriyoruz. Bu minvalde inşallah burada daha da farklı etkinlikler yapacağız. Üniversite yönetimimizle birlikte ortak projeler geliştireceğiz ve istiyoruz ki bu güzel merkezde insanlar yürüsünler, bisiklete binsinler, hoşça vakit geçirsinler. Çünkü Erzurum iklim koşulları açısından da uzun bir dönemi kış olarak geçirdiği için yazın kaliteli bir şekilde vaktin değerlendirilmesi gerekiyor. Bu anlamda da burası bizim de ilçemizin sınırında olduğu için çok büyük önem arz ediyor. Ben tekraren hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Etkinliğimize katılan herkese çok çok teşekkür ediyor ve hepinizi alkışlıyorum.
Aziziye Belediyesi.